Merhabalar dostlar. Kuzey Poyraz ben. Salmalarımız bitti. Artık kuşun yükünden kesinlikle kurtulduk. Aynı anda beş kümesi gezdirebiliyoruz. Şu an salmalarda iki kümes geziyor. Bir kümes hemen burada geziyor. üç. iki tane arkadaki büyük salmalarda geziyor. beş. Ee, kuşun yükünden bayağı kurtulduk. Bu sene iyi kuşlar uçurup seyredeceğiz Allah izin verirse. Çünkü bu sene uçuma hız vereceğiz. Çok güzel şeyler seyredeceğiz. Zaten elimizde kuşlarımız hazır. Millet kuş uçurmaya başladı. Görüyorsunuz yarışa kaldırıyorlar. Yavruya bir sesimiz yok. Adam yavruyu sonradan büyütmüştür. Eke kuşlar uçmaya başladı yarışa. Bizim kuşlarımız daha son iki telekte, son bir telekte. Bizim acelemiz yok. Biz kuşumuzdan eminiz. İsteyen istediği kadar uçursun. Her zaman söylüyorum ben finallerin adamıyım diye. E tabii ki şimdi şu anda havalar çok güzel. Şu ara gerçekten güzel havalar var. Yaprak kıpırdamıyor ama bizde uçan kuş yok. Sadece üç tane eke kaldırıyorum, daha sökülmemiş. Onlar da kimlerden e, söyleyeyim bilirsiniz. Bir Raptata diye uçurduğumuz bir mavi sesli bir mavi dişi vardı gök. Onu, o dişiyi e, Adem'e gönderdiğimiz dumanlar vardı. O dişinin erkek kardeşiyle kırdık. O dişinin bir erkek kardeşiyle kırdık. Onun yavruları var iki tane. Arka tepe dumanlı çıktı. Onları kaldırıyoruz. Bir tane de burada beşinci ağız yavru üzerinde klasman ikinci ayağını bitiren bir dumanlı dişimiz vardı. Onun kız kardeşlerinden üç tane kuşu e, eki olmak kaydıyla onlar kanadını dizmişlerdi. E, sökük değiller. Uçurmaya başladık. Üç tane kuş uçuruyoruz, turlattırıyoruz. Yavrularımız hazır. Elimizde uçacak yavrular. Sadece şu son getirdiğim bir siyah kümes var. O kümesin içi falan yapılacak. Onu bekliyor. E, yavru kadrosunu hazırlayacağız. Eke kuşlarımız da kanat diziyor. T G F'de otuz iki tane yazdıran e, bozkirli dişi. Onun kanatları gelmeye başladı o yavrunun. E, o, onlardan gene bir çakmakların kanadı gelmeye başladı. İki tane boz var. Dün bir tane çok güzel boz dumanlı dişimizi Ahmet Yasin Nurcan'a verdiğimiz kuşlar vardı bir takım yavru. Birini taklada kaybetmişti. Biri duruyor ekeğe uçacak. Onlardan bir boz dumanlıyı dün rüzgarda Murat açıyor. Tabii biz de ona söylemedik. Benim hatam.
Söküktü kuşlar yani, çok takla vardı. Kalkıyor rüzgarda vura vura kümesin arkasına düşüyor. Onu da köpek tutuyor, boğuyor. Bir tane o şekilde bir şehidimiz var. Onun haricinde elimizde kuşlar hazır Allah'ın izniyle. Artık bol zamanım var. Sizde video çekebileceğim. E, tabii ki e, galeri işi her an başlayabilir. Şimdi onu ko- koşturuyoruz. Piyasanın bozukluğundan dolayı çok fazla yüklenmiyorum ama başlayacağım ona. O zamana kadar burada bol bol vaktimiz var. E, yayın yapamadım. Kusura bakmayın. Çok yorulduk burada, bu salma işleri bizi bayağı yordu. Bu hafta yayın yapacağım. Bu hafta da e, herkesin aldığı kuşları hem yayında göstereceğim. Bir Bursa'ya e, Ümit Dilber diye bir kardeşimiz vardı. Bir onun e, aciliyeti var diye bir erkek almıştı. Onu gönderdik. Onun haricinde Avrupa'ya gidecek kuşlarımız var bu hafta. Hepsini böyle bir e, güzel çekip hem sohbet yapıp hem de böyle kuşlu bir yayın yapacağım. Eğer bu sene havalar güzel giderse, rüzgar az olursa, yavruda da iddialıyız. Zaten yavruda hiç sıkıntı yok her zaman. Eke'de asıl benim e, klasmanım biliyorsunuz Eke kuş. Eke'de daha da iddialıyım. Bu sene Murat'la beraber çok iyi kuşlar uçurmayı yani planlıyorum. Allah nasip ederse. Yani çok iyi kuşlar derken o ondan iyi, bu bundan iyi değil. Zaten kuşları biliyorsunuz aşağı yukarı iki, bir senedir herkes takip ediyor bizi. Aynı kuşlardan bu sene uçurup Allah nasip ederse gel bakayım sen şöyle. Bunlar altı, yedi. Büyük damızlıklar. Bu erkeğin, bu boz dumanlı erkeğin, büyük boz dumanlı erkektir bu. Onun Allah nasip ederse yavrularından uçacak. Bu sene güzel geçecek. Takip edin. Seyredin. İyi kuşu görün. Hep beraber keyif yapalım. Ama gerçekten şunu söyleyeyim. Yani üç kümes dört kümes kuşla uğraşmak harbiden çok kolay ve rahatmış. Sadece iş burada bir salmaya bakıyormuş. Allah şükür olsun salmamızı da yaptık. İyi bir sezon geçireceğiz. İnşallah hep beraber geçireceğiz. Sizden de ben çok şey bekliyorum. Kuş verdiğim her arkadaştan ee, güzel haberler bekliyorum. Kuşlar mutlak oynayacak. Oynamasıyla ilgili sıkıntı olacağını zannetmiyorum. İşte becerebilen, çok fazla kuşla uğraşmayan, gerçekten kuşun hakkını vererek uçuran e, arkadaşlarımız kuşlarda mutlak başarıyı yakalayacaklardır. Çünkü tesadüf değil bu. Biz her zaman uçurduğumuzda, her sene uçurduğumuzda yarışa göre kuş hazırladığımız zaman her kuşumuz bizim yarışta derece yapar. Bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. Önemli değil ama finalde en iyi kuştu derler. Sezonda uçan en iyi kuştu derler. Siz, sizin uçurduğunuz kuşlar birinci olmasa bile en iyi oynayan kuşu derler. Çünkü kuşlardaki oyun tarzını hepiniz biliyorsunuz. Yani Hedefine gelen, kanadına basan, fişekte düz kaçan kuşlar. Güzel, seyir zevki yüksek kuşlar. Ee, bugün kime uçurursanız uçurun elinizdeki kuşları, herkes memnun kalacaktır. Bununla ilgili problem yok. Bizim kuşumuz dördüncü oldu. Kupa töreninde herkes tebrik etti. Sağ olsun hakemlerimiz de, e, kuşu puanlı hakem, e, puanlayan hakem abilerimize, Şenol abiyle Savaş'ta gerçekten yani kuşun iyi olduğunu e, söylemişler, sormuşlar nasıl kuştu diye. Herkese iyiydi demişler. Allah razı olsun. Dürüst oldukları için. Başkası olsa bir şey söylemeyebilir de. E, bu da bizi onur etti. Onlara da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Seyrettiğimiz sezondaki en iyi kuşlardan demişler. Hatta en iyisi de dediler de. Bunlar gurur verici şeyler. Ee, önemli olan, ben her zaman söylüyorum, şampiyon olursunuz, olamayabilirsiniz. Bu nasip işidir ama gerçekten iyi kuş uçurabilmek e, çok çok daha önemli. Şampiyon değil, inanın iyi uçan kuş iz bırakıyor. E, bu da gurur verici bir şey. Onun için bu sene sizden de, sadece ben kendim için değil, ben sizin için uçuruyorum kuşları. Yani bu kuşları sizin için uçuruyorum. Siz de görün elinizde ne olduğunu diye, bilin diye uçuruyorum. Yani benim çok fazla bir beklentim yok. Siz uçurun. Eğer sizde başarı gelirse ben daha çok mutlu olacağım sizden gelen başarıya. İnşallah İstanbul'da çok kişi yok belki ama İstanbul'da zor da hani diğer illerde bu kuşlardan ben yani kesinlikle her yerde bir, yani birincilik bekliyorum. Yani bunu kesinlikle kibirli olarak söylemiyorum. Kuşlarımı da bildiğim için. İyi ustaların elinde kuşlarım. Kuşlarım iyi uçuruluyor. Ee, başarı geleceğine eminim. Çünkü herkes e, hakkını vererek uçuruyor kuşları. Bu da direkt başarıya götürecek. Ben eminim yani. Antalya grubundan çok Bursa, Adem Urfa'da, Almanya'da Hasan abi var zaten. Hasan abi bize video bile atmıyor artık. Onun sebebi de söylerim. Hasan abi çok memnun kuşlardan. Ergun ustamız var. Güzel güzel her yerde iyi kuşumuz var. Ee, memleket memleket çok fazla saymayalım. Her yerde iyi kuşumuz var. Allah'ın izniyle bu sene gerçekten hani zamanınız olur da ger- e, emek verirseniz bu sene biz bu işi patlatırız. Hep beraber patlatırız. Canlı yayın yapamıyoruz. Bari buradan biraz böyle hoş sohbet olsun diye e, video açıyorum. Şu kuşları da çekeyim az bir şey size. Maşallah hayvanların neşesi yerinde. Kümesler yapıldı. Normalde günde bir saat dışarıda kalıyorlardı. Şu an bu kuşlar da en az iki üç saat dört saat geziyor dışarıda. Şöyle göstereyim. Hepsi.
Son birkaç yavru var kümeslerde. O da çok önemliydi artık. Eşten e, yumurtaları falan kuşların altlarından aldık. Daha üretmeyeceğiz. Kesinlikle üretmeyeceğiz. Ve eşimden dostumdan başkasına da vermeyeceğim. Artık yerlerimi yaptım. Sadece bu salmaya bakıyordu iş. Salmamızı da yaptık, bitirdik. Bundan sonra değerini veren alacak. Öbür türlü bunları vermem. Daha buradan bir kuş vermem. Ayrıca bu kümeste şöyle söyleyeyim. Bu gördüğünüz bozlar size ilk sahiplendirmede verdiğim kuşlar. Bir boz bir e, gebzeli verdik. Boz tarafı hep bu kuşlardı. Efsane, hepsi birbirinden güzel. Atmacanın aldığı erkeğin çıktığı kümes. Biliyorsunuz. İnşallah hepsinin sağlığı birbirinden güzel. Bu arada Ergun Ustam geldi Almanya'dan. Geldik, onunla oturduk. Sohbet ettik. Çok güzel, çok mütevazı bir insan. Çok sevdik kendisini. Zaten e, daha önceden, çok önceden de tanıyoruz. Yüz yüze gelmemiştik ama o da yerimizi çok beğendi. Kuşlarımızı beğendi. Herkesin gelip burada kuşları görmesi gerektiğini üstüne basa basa söyledi. Bunlar güzel şeyler. Gerçekten buraya gelip bizi görüp kuşlarımızı gören insanlar bizim verdiğimiz emeği, kuşlarımızı, kuşlarımızın tarzını gördükçe e, kesinlikle doğru yolda olduğumuzu, kuşlarımızın gerçekten doğru hayvanlar olduğunu söylüyorlar. Bu da bizi onur ediyor. Yani inanın ben şimdi mesela burada büyük erkekler var. Mesela şu erkek belki e, üç dört takım yavrusunu size biz verdik. Şurada bir erkek var, şu büyük göğsü paslı gibi olan. Yani bu kuşlara siz yani servet dökse kimse yanlış anlamasın. Bu kuşları vermem ama bu kuşların bütün yavrularını size verdim. Her zaman benim söylediğim gibi, yani her zaman benim yapabileceğim bu kadar. Bundan sonrası sizde. Özel, özellikle dostlarıma söylüyorum. Dün ya arkaya yeni bir dişi geldi köpek. Kangal. Boz dumanlıyı boğmuş. Yapacak bir şey yok. Ben de burada yoktum. Yapacak bir şey yok. Geri zekalı gelip buraya insin. Yani taklayı bırakmıyordu. Yapacak bir şey yok. Ya böyle güzel bir sohbet olsun diye iyi bakın arkadaşlar bu kuşlara. İyi bakın, iyi.
Allah'a şükürler olsun. Kime ne verdiysek herkes çok memnun. Kuşlarımızla ilgili hiçbir sıkıntı olmadı. Murat gelmedi. Akşam da ben burada kaldım. Sabah erken geldiğim için canım sıkıldı. Bir video yapayım dedim size. Bozak kuyruğu görüyor musunuz? Şurada bakın. Bozak kuyruk yan döndü. Bu kuşu her gördüğümde bizim Konyalı aklımıza geliyor. Akkuyrukçu Konyalı. Çok güzel bir dişi maşallah. Beğeniyorum. Şu gök erkek de bunun abisi. Bu kuşların arka tepe göklerden çıkma bu kuşlar. Bu gök erkekle o bozak kuyruk dişi. Arka tepe göklerden çıkma bizim. Bu kuşların annesini de Ömercan kardeşimize, çok iyi bir damızlıktır. Çok iyi kuştur. Şu Cicibaş'ın Nevşehir'de, Muratlar'da büyük abisi. Biz bunu, bu erkeği uçuracağız. Allah nasip ederse. Onlar da damızlıkta. Bakın görün. Çok şükür ya. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kuş için kalbini bozan kendini bozuyor. Para için kalbini oynatan gene kendini bozuyor. Yarın öbür gün herkesin rengi ortaya çıkıyor. Üç gün beş gün önemli değil. Herkes rengini veriyor. Yeşil mi, mavi mi, mor mu, pembe mi? Onun için çok fazla şahıslara takılmadan kuşumuzu besleyeceğiz. Bizim her zaman söyledik, reklama ihtiyacımız yok. Reklamı yapan kendine yapsın. Bizim reklamla işimiz yok. Bizim kuşumuz orada. Beslediğimiz kuşumuz ortada. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle size son bir çekeyim. Hoşça kalın.